Arkadaşlar merhaba. NetCAD Jeolojik Harita Çizim eğitimimizin dördüncü videosuna hoş geldiniz. Dördüncü dersimizin konusu formasyon alanlarının sayısallaştırılması. Şimdi sayısallaştırmadan önce ufak bir bilgiden geçmek istiyorum. Formasyonlarımızı bir önceki derste katman olarak eklemiştik. Her formasyonun bir rengi var. Neden rengi var? Bir jeolojik yaşı var. Jeolojik yaşı, her jeolojik yaş bir renkle gösterilir. Şöyle hafif formasyonu için göstereceğim şu an size. Normalde olması gereken şudur çalışırken her jeolojik yaşın bir renk kodu vardır. HSB, RGB, CMYK olarak bu kodları alabilirsiniz. İnternette bulabilirsiniz yazdığınızda jeoloji renk kodları olarak. Normalde kodların değerlerini girerek rengi tam olarak burada görebilirsiniz. Ben şu an eğitimde olduğumuz için bu işlemi gerçekleştirmeyeceğim. Hafif formasyonu mavi renkli bir formasyondu. Mavi rengini seçelim buradan. Tamam diyorum. Hafif mavi renkli Jura yaşlı kireç taşı formasyonuydu. Burada hafif formasyonun bir bölümünü görüyoruz. Örnek olarak burayı sizin için sayısallaştıracağım. Sayısallaştırırken şöyle yapıyoruz. Katmanıma geliyorum. Tıklıyorum. Aktif konuma getiriyorum bu tabakayı şu an. Yani diyorum ki ben hafif üzerinde, hafif formasyonunu çiziyorum diyorum programa. Girişe geliyorum tool'lardan. Çoklu doğruyu seçiyorum ve sayısallaştırma işlemine başlıyorum. Normalde bu işlemi mesleki olarak yaptığımızda daha dikkatli, özenli bir şekilde sayısallaştırmak bize doğru analiz sonuçlarını, doğru verileri elde ettirir. Ben şu an eğitimde olduğumuz için kabataslak bir sayısallaştırma işlemi yapıyorum. Hafif formasyonu için ve çalıştığım bölge için tüm haritayı düşündüğümüzde hafikten bir sürü alanı sayısallaştırmamız gerekecektir büyük ihtimalle. Buradan çoklu doğru alan özellikleri çıkıyor. UYTM yazıyor. Alanın ne kadar alan olduğu, çevresi ne kadar olduğu yazıyor.
Tamam'a basıyorum. Taralıyı açıp kapatabiliriz. Taralıyı seçtiğimizde bizim bir önceki derste hafif formasyonu için seçtiğimiz kireç taşı formasyonu bizim için taralı bir şekilde gelecek. Evet. Geldi. Burada kireç taşı litolojisinin lejant şeyini, özelliğini görebiliyoruz burada. Hafif formasyonunu sayısallaştırarak şu an size örnek vermiş oldum. Diğer alanları da sayısallaştırmaya devam edebilirsiniz siz. Örnek veriyi ben NetCAD'in kendi sitesinden aldım. Videonun altına link bırakırım. Siz de aynı şekilde veriyi indirerek üzerinde aynı çalışmayı uygulayabilirsiniz. Hatta başka bir bölüm seçebilirsiniz. Onun üzerinde çalışabilirsiniz. Daha faydalı olur. Bu videomuzun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.